Hünkârım,
Buyurun evladım.
demin askerlerden biri pencereye çıktığınızı görmüş. Rica ederim. Ara ara müsamaha gösteriyoruz. Lakin pencereden bu aralar uzak durmanızı rica ederiz.
Niçin?
Balkanlardaki 120 tabur muallem asker terhis ediliyor. Bu ara şehirde çokça asker geçişleri olacak.
Niçin terhis ediliyorlar Fethi Bey?
Balkanlarda bir karışıklık yaşanmayacağına dair Ruslardan teminat alınmış. Devlet de boşa asker beslemek istemiyor.
O askerleri o mıntıkalara özellikle yerleştirdim. Bir konuşsanız Fethi Bey, bu yanlış karardan dönseler.
Efendim, sizin sözünüzü...
Bizim sözümüzü artık kim dinler ki? Değil mi?
Yani efendim,
Gelin evladım. Buyurun oturunuz. Evladım, bunca zamandır konuşmadım. Lakin eğer asker terhis edilirse Rumeli boş kalır.
terhis oldular bile hünkârım. Bunlar son taburlardı.
Vah yine vah. Demek ki göremiyorlar, kandırılıyorlar. Keşke elimizden bir şey gelse. Fethi Bey, bunca zamandır bizim yanımızdasınız. İktidara dair en ufak bir arzumun olmadığını gördünüz. Sizinle konuşalım. Mesele vatan meselesi. Siz bana Rumeli ile alakalı raporları toplayıp getiriniz. Üzerine bir düşünelim. Bakalım elimizden gelen bir şey var mı?
Her insan bir gün risk almak zorunda kalır Fethi Bey. Ya risk alırsınız, memlekete faydanız olur, yahut bildiğinizi yaparsınız ve mesul olursunuz. Mesul olmamak için şimdi, şu an elimizden ne geliyorsa yapalım. Bu kiliseler meselesi nasıl halledildi evladım?
Sizden sonraki hükümet Bulgar ve Yunan kiliseleri arasındaki husumeti bitirmek için çok çalıştılar.
Bizse husumet bitmesin diye çok çalışmıştık. Yunan ve Bulgar devleti bize karşı birleşmesinler diye. Aralarındaki husumeti hep diri tuttuk ki bize karşı bir güç olmasınlar diye. Toplayın bunları evladım. Alın gitsin.
Ne oldu efendim?
Mesele bitmiş. Artık ikaz edecek bir şey kalmamış. Toplayınız.
Selanik mevki kumandanı Muhittin Paşa.
Paşa hayırdır bu saatte?
Siz ve ailenizi İstanbul'a götürmek üzere emir aldım.
Niçin?
Aldığım emir bu yönde.
Emir aldığınız kişilere söyleyiniz. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ama
Aması yok paşa, gitmiyorum.
aldığım emrin dışına çıkacağım ama bir harp patladı. Bulgarlar, Sırplar, Yunanlar ve dahi Karadağlılar Osmanlı'ya karşı birleşti. Ağır kayıplar veriyoruz. Bu sebepten gitmeniz gerek.
İşte tam da bu sebepten dolayı gitmiyorum. Mübarek Rumeli elden çıkacak, ben kaçıp gideceğim öyle mi? Ben hayatımı buradaki milletin mukadderatına bağlarım. Dedelerimin kanını akıttığı bu toprakları kan dökmeden bırakmam. Ne olacaksa buradaki milletimle beraber olsun isterim. Bu sebeple hiçbir yere gitmiyorum.
Ama efendim.
Kararım kat'idir. Paşa, kararım kat'idir. Benim buradan ancak ölüm çıkar. Memleket elden gittikten sonra hayatın ne ehemmiyeti var paşa? Haremimi ve evladımı buradan götürün. Bana bir silah verin. Düşmanla dövüşe dövüşe öleceğim.